Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bu güzellikle açayım videoyu dedim. Bundan arkadaşlar biliyorsunuz ben üretiyorum. Yani Türkiye'deki seralarda tam bu tür yok. İthal olarak almıştım. Kendi ürettiğim kadar satışını yaptım ama şu an artık ürettiklerim de bitti. Şöyle birlikte sizlerle kelle alacağım. Bu mevsimde kelle almayın arkadaşlar. Benim aldığıma bakmayın. Yani bitkiyi kaybetme riskiniz var. Aldığınız kelleyi köklendirememe riskiniz var. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Şöyle şu şekilde ben bunları köklendireceğim. Yani sonrasında benim yaptığımı yapınca Ayfer Hanım siz yapmıştınız falan diyorsunuz. Yani dediğim gibi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hatta toprak için bile ben devamlı uyarı yapıyorum. Hani ben bu şekilde toprağa işte yazın vermik kokopetini fazla koyuyorum, kışın azaltıyorum falan ama ben iklimime göre hareket ediyorum. Aynı şeyi uyguladığınızda maalesef ki yanlış oluyor. Balkonumdaki kullandığım toprak oranıyla dışarıdaki oran bile farklı arkadaşlar ki sizin mevsiminizi ben bilemem. Birazcık da deneme yanılma yöntemiyle en iyisini siz bulacaksınız. Şimdi bunların hemen satışı olmayacak arkadaşlar. Biliyorum bekliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu mevsimde köklendirmek sıkıntı. Köklendirmeden de satışını yapmayacağım. Kelleleri alırken gövdede başka yaprak var mı ona dikkat ediyorum. Tamamen gövdeyi çıplak bırakmıyorum. Bakın şurada yeni sürgünler var. Yani dalın fotosentez yapmasını engellememem gerekiyor. Veya gövdede yaprak bırakmam gerekiyor.
Şöyle alt yapraklarını da alacağım. İnanın bunu çok öncelerden yapmam gerekiyordu. Bir kısım aslında yaptım. Yine sizlerle yaptım diye hatırlıyorum. Ama bu bitkiye yetişemedim. Gerçekten çok istek alan bir bitki. Çok güzel büyümüşler. Çok da fazla saksımı da bozmak istemiyorum. Yani bana kalsa hiç bozmayacağım ama gerçekten çok da isteyen oldu bundan. O yüzden artık alayım dedim. Mesela şu aşağıya doğru büyüyor. Hem saksıyı güzelleştirmek adına bunu alabilirim. Böyle toplu toplu dursunlar. Evet, şöyle şöyle kestim arkadaşlar. Bunları böyle kasaya koydum. Ama tabii yaraları kurusun diye bir iki gün sonra kuru toprağa ekeceğim. Yani bu şekilde de tutsam köklenir ama bu sefer gövdeleri yamulmaya başlıyor. Yani bu mesela böyleyken kafa kısmı yukarıya doğru kendi kendine yamulmaya başlıyor. Birkaç günden fazla tutmamak gerekiyor. <clears throat> Yine ışığı yakalayamadım. Şurada da var. Bunu daha önce çok aldım. Artık bunun alınacak tarafı kalmadı.
Bir ara bunları da alacağım arkadaşlar. Bakın bu da başka bir türü. Genelde bununla karıştırılıyor. Ama her fırsatta söylüyorum, kesinlikle aynı bitki değil arkadaşlar. Alırken dikkat edin. Biraz gece çekimi oldu. Işığı yakalayamadım. Bakar mısınız? Işıkları yaktım. Olduğu kadar. Bakın bu da çok güzel aslında. Saksı tamamen renklenecek bir saksı. Bakar mısınız? Aeoniumlar gerçekten bahar ve kış aylarında daha bir güzelleşiyorlar. Şunu hatırladınız mı? Birlikte ekmiştik. Çok minicik minicik. Böyle çıkartıp karışık bir aranjman yapmıştım. Bronz var. Supra görüyorum. Baldi görüyorum. Perle. Şurada Fred. Şurada Acualis. Bayağı çeşitlerin olduğu bir aranjman. Daha minikler, tam belli değiller. Aynı şekilde burası da öyle. Bu arada hemen unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Dün YouTube geliriyle alakalı size bir şeyler bahsetmiştim. İşte pin gelmedi ama bankaya para yatırdılar falan. Şunu söylemeden geçemeyeceğim çünkü yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bununla ilgili bana mesajlar geldi. Şimdi ben vergi mükellefiyim. Bu işe ilk başladığım günden itibaren şirketimi kurdum. Bağkurumu vergimi ödüyorum. O yüzden bana ayrıyetten bir Bağkur borcu çıkmıyor. Zaten YouTube'dan yatan gelir de otomatikman vergilendirilip o kesinti olup da hesabıma yatıyor. Şunu yaşayanlar olmuş. Şimdi hiçbir Bağkur başlangıcınız yok, ev hanımısınız.
Buradan gelir geldiğinde Bağkur borcu çıkan arkadaşlar olmuş. Ben dedim ev hanımlarına yönelik vergi dairesinden vergiden muaf belgesi alınıyor. Ben o şekilde biliyorum diye. Onun başvurusunu yaptıkları halde bile bir Bağkur borcu çıkmış. Çünkü herhalde yanlış başvuru oldu veya oradakilerin bilgi eksikliğinden kaynaklanan bir şey oldu. Hani böyle bir işe giriştiğinizde mutlaka bunun önünü arkasını araştırın. Hani iki kuruş kazanayım derken çok fazla paralar ödemeyin. Tamam, Bağkur'umuzu ödemek güzel bir şey ama yani bir Bağkur bir buçuk 1500 lira ve ben size söyledim, benim bir senelik gelirim o kadar değil. Yani Bağkur ödemek zorunda kalabilirsiniz kısacası. O yüzden tam işlemlerinizi yapın, onu güzelce araştırın. Ondan sonra böyle kanalınızı kazanca açarsınız. Ama dediğim gibi zaten sigortanız veya Bağkur'unuz varsa böyle bir ödemeniz çıkmaz. Bu konuda da kısa bir bilgilendirmek istedim. Yine kanalı videosuz bırakmak istemedim. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.